Efekt değil.
Efekt değil.
Atif abi teşekkürler. Atif abi.
Oo, BJK Atıf mı bu?
Teşekkür ederim.
BJK yaptı bunu.
Oo!
Ortalık karışsın.
Arkadaşlar o tıklayan elleriniz dert görmesin.
Arkadaşlar çift tıklayın.
Kesenize bin bereket.
Şu an karışsın arkadaşlar şu anda.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Abi ben tıklayın demedim bile.
Arkadaşlar çift tıklayın.
Ne yapıyorsunuz? Durun sakin olun. O karşı tarafta dost.
La çocuk var, çocuk var.
Oğlum tık.
Ortalık karışıyor arkadaşlar şimdiden.
Hadi ya. Hadi gel Baro gel. Gel bu PK yarış yapacağız gel.
Kaos.
Arkadaşlar ortalık karışıyor
Ama
Gel şunu ver.
arkadaşlar.
mezarcı olan sen kimsin lan?
Arkadaşlar hazır mısınız tıklamaya? Cellat gaza getirsene milleti. Bakma öyle. Hadi.
Ettim.
Arkadaşlar bir tane
Hadi gaza get.
Vur lan vur.
Beyler sağ taraf bak. Bas bas sağ.
Arkadaşlar 3 dediğimde çift tıklıyoruz.
Mezarcı fanları bunlar bas.
1, 2, 3.
3,
Bas lan
Gül.
Bas babacığım bas.
bas bas.
1.
4.
Vurun arkadaşlar.
Bağırsız bağırsız. Yumrukla şeyle tıkla tıkla tıkla.
Bas lan bas bas.
Atif
Rankçıların gücünü göster.
Ne varsa arkadaşlar şu an.
Sen şurada takla falan at. Bir şeyler yap şurada. Git.
Dur gaza gel.
Şurada takla falan at.
Beyler bas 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 bas.
karışıyor, hadi bakalım.
Oy, kafa kafaya giriyoruz. Kafa kafaya giriyoruz.
Oo.
Hediyesiz hediyesiz.
Hadi bak.
Bak bu çekişmeli. Bu sarar. Bu sarar.
Ortalık karışıyor arkadaşlar.
Bu sarar.
Bu iyiydi bak.
Be bas lan bas bas.
Bu iyi.
Bu iyi de.
Bu iyiydi.
Ne iyiydi?
Arkadaşlar hiç sıkıntı yok.
Ortalık karışıyor arkadaşlar.
Hiç sıkıntı yok. Gayet rahat, gayet profesyonel.
Gayet rahat.
Oo, gayet rahat, gayet profesyonel diyor.
Oo.
Bunlar ya bizde bağış yok, bağış.
Dur kanka dur bizim şey.
Git bağış iste birileri.
Yok yok bağış değil la bağış değil.
Biz bunu hallederiz ya.
Beyler.
Hazırlan.
Şekil A.
Şekil A. Beyler 3 parmak değil 5 parmakla birlikte. Sağ taraftaki kalpler sol tarafa gitsin.
Arkadaşlar siz çift tıklayın yeter.
Hadi bakın.
3 deyince çift tıklayın, hız görevi geliyor.
Hız görevini yapalım arkadaşlar. 10K'lık jeton.
3 deyince değil.
3 deyince değil ya. Direkt basın.
Kimse böyle.
10K jeton gelmesi lazım.
3 3 yok bas. Bas.
10K direkt vurun. Direkt
Bas
Arkadaşlar vurun.
vurun.
aşiret
Vurun.
10K'yı vurun arkadaşlar.
liderleri bas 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 bas.
Yapmamız lazım.
10K'yı vurun, bu PK bitsin.
Bas aşiret
Gayet rahat bir şekilde.
Oğlum.
liderleri bas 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 bas.
Ortalık karışsın. Çok rahat, çok profesyonel.
Harbi kitle fight'ı bu he.
Kitle fight'ı böyle olur işte.
Ada.
Para, bu arada cellat bize para gelmiyor. Para geliyorsa bak söyle onu. Parasız beyler.
Biz sana veririz, sıkıntı yok.
Mazlum.
Oo!
Wow.
Cellat bundan sonra sen git bence o açsın yayınları ben söyleyeyim.
Beyler.
Ümit Tuğba yapıştır.
Ortalık karışsın arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bas bas bak ne?
Var.
Arkadaşlar.
Bu var ya harbi sarıyor ama ya. Vallahi sarıyor, sarıyor.
Ne? Kardeşim tıklama şeyi sarıyor.
2, 2, 1
Karşı tarafta bağış var mı bilmiyorum ama son dakika.
Arkadaşlar.
arkadaşlar.
Lan kekeş gibi son dakika vurmayın ha.
Arkadaşlar ne var ne yok basmanız lazım. 3'ten geriye saydığımda herkes aynı anda çift tıklasın.
Vuracaksanız da şimdi vurun da geçmeye çalışalım be.
Orada birisi çıkıyor böyle.
Sayıyorum. 3, 2, 1, tıklayın.
Beyler aynı anda aynı anda yok. Parmaklar durmasın. Özellikle PUBG tayfa. Ben sizin parmaklarınızı biliyorum.
Bak bizim en büyük yargıcımız bizim chatimiz.
Arda parmak.
Beyler bas bas bas.
Abi söyle.
Ha böyle yap, parmağını göster.
<laughs> Arkadaşlar.
Bak bu da bizim parmağımız. Sen bu parmağı biliyor musun?
Bal parmak mı o?
Biliyor musun?
Bal parmak mı? Ne o?
He, bal parmak.
Bal parmak bal bal.
Bal sever bal.
Oğlum o parmak niye küçük lan?
Bal sever.
Kaç kademeli o parmak?
Sever misin bal?
Bizim bal parmak değil bal.
Seviyor musunuz?
Oğlum bende 3 kademe var, sende 4 kademe var. Bir daha göster bir.
Ağanın eli çünkü. Ağanın eli öpülür.
Oğlum ağanın parmağı o.
Aynen. Parmağı elinde değil, doğru, ayağında.
Arkadaşlar hadi ortalık karışsın. Yenmemiz lazım.
Senin ayağında parmak yok mu ayağında? <laughs>
Doğru, ayağında var.
Cellat bu ne kadar saçma bir... Beyler 90K olduk. Allah çarpsın. Var ya adamsınız adam.
Rekor rekor. Allah rekor.
Allah çarpsın rekor ya.
Eyvah!
Vallahi rekor ya.
BDK atıyor! BDK atıyor!
Yaradana kurban yaradana.
Beyler o parmakları kırın lan.
Bizde bağış atan yok ama parmaklarımız sağ olsun lan. Biz bize yeteriz. Bas. Bas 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 yaklaştılar bas.
Yapıştır.
Bas yaklaştılar bas bas bas.
Son 50 saniye.
Vursan mı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de batarken de güzelsin.
Hadi yenmemiz lazım. Ortalık karışsın.
Bas beyler bas lan valla.
Ne kadar gelmiş. Hadi.
Oğlum aşırı sardı bu ya.
Arkadaşlar ortalık karışsın hadi.
Vurun arkadaşlar vurun.
Bu bir şey değil mi? Bu beni aşırı sardı ha.
20K 2 aslana bu oyun biter. Bu oyun bozulur.
Yo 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 ya yo yo yo.
Yo aslan maslan yok, aslan maslan yok.
Aslan aslan yok.
Kitle kapıştırıyoruz. Aa, biz bağış istemedik.
Yok mu aslan?
Beyler bağış maaş ne varsa yapıştırın ya. Ne varsa yapıştırın ya.
Aslan yok mu? Yok mu aslan?
Bak son saniye yapmayın ama.
Var.
Son saniye kimse yapmasın.
Son saniye yakışmaz. Delikanlıya gitmez o son saniye.
Aa, doğru, aynen yapmaz, doğru.
Bas.
Atıf!
Oy Atıf abi.
Kral Atıf! Kral kral!
Nerelerdesin sen Atıf abi?
Biraz sonra biter.
Atıf abi.
Kral Atıf! Adam adam işte adam.
Oy İbo Ulusan'dan girdi.
4, 3,
Oo.
1.
Kesenize bin bereket. Kesenize bin bereket.
Ah be. Güzel.
Aa! Vallahi dur dur.
Ver müziği, ver müziği, ver müziği ver. Nerede? Kıyaç. Herkes haddini bilecek. Onca ona.
Ya, ya. Ama şimdi bak dur dur.
Cellat nasıl gülüyor?
Yani o değil ama bak şimdi son saniye bize şey yapmadılar biliyor musun?
Söyleyeceğim bak.
Aa bir şey diyeyim mi Cellat? Harbi delikanlı adamsın.
Niye? Eyvallah, sağ ol.
Kanka biz kimle PK attıysak hep son saniye 90K yedik ya. Adam 0 90K alıyor bir anda. Vur.
Sıfırken 90K mı alıyor?
Ne?
Anlamadım.
Ya adam mesela hiç olmuyor bir anda geçiyor bizi, anladın mı?
Ha, bir şey vardı bir ara, bot tıklama falan vardı. Bana atıyorlardı anında 400.
Yok yok bot değil bot değil, son saniye vuruyorlar.
Ha, yok ya bir son.
Ama gerçekten tebrikler. Teşekkür ederim bu arada. Kral adamsın.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Eyvallah.
Sen de iyi bir insan.
Eyvallah eyvallah. Mezarcı falan eyvallah. Sana da eyvallah. Sana da eyvallah.
Fanı değil.
Kaç?
Mezarcı değil, kaos ama mezarcı olan.
Royal Pass aldı herhalde sana.
<laughs>
Royal Pass aldığın gibi abi.
Sen PUBG mi oynuyorsun?
PUBG aynen.
Bilgisayardan mı telefondan mı?
Bir telefon, mobil.
Ben rank birincisiyim, rank.
Ya duydun mu?
Aa, adam iddialı.
Aa!
Seninle bir VS'miz var o zaman, kırmızı şortlu. He, bir VS yok mu aranada?
Kırmızı şortlu vs
M4 kayması.
Var var.
He?
AKM seni. AKM istiyor.
AKM.
AKM.
AKM de kullan. Sen bayağı... Sen oynuyor musun cellat?
Ben oynamıyorum.
Rankın ama rankın yetmez benimle oynamaya.
Aa!
Sen çok izliyor ya bu mezar. Bu harbi mezarcı fanı ya.
Aynen aynen. Bir de racon koymaya çalış.
Arda Kaplar, T-Rex uyanıyor.
<laughs> Direkt uyanıyor diyor. Galaya geldin mi galaya, PUBG'nin galasına?
<laughs>
Wow.
Arda saplar.
Bak bir şey diyeyim mi? Bunu da belirtelim. Bence şimdiye kadarki en zevkli PK harbi ama ya cidden.
Zevk aldığımız PK'ydı değil mi? Aynen aynen. Sardı yani.
Gene yaparız ya gene.
Ben Fatih'im. Fatih oldum.
Ben adamsın.
Adamsın, sen adamsın.
Bir tane arılı Kenan yap gidelim.
Korktum lan, kaç kaç.
Hadi bakalım.
Öpüyorum sizleri.
Çok memnun oldum.
Barbar.
Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın Celo.
See you.
Bye bye.
Bye bye.
Güzel kardeşim, küçük kardeşim, mezarcı fanı, seni de seviyorum. Allah'a emanetsin. İyi ki geldiniz.
Mezarcı ben değil, mezarcı. Hadi gel.
<laughs> İyi, sardı sardı.
Ulan be, ulan be.
İyiydi ya harbi iyi.
İyiydi, harbi iyiydi ha. Zevk aldım.
Cidden iyi. Aynen abi.
Harbi böyle bir kapışma hissettim yani, anladın mı?
Bir şey değil mi? Az daha duvara kafa atıyordum öyle yani.
Aynen.
Abartmayayım mı?
Fazla abartma.